No, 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 all dead.
Hey, you dead. Okay. My hayatım is not dead. Şu gerizekalı da hayatım diyorum ya.
راح تموت، عالج دمك.
I am going hayatım. Ben kaçtım. Selam aleyküm.
نسيت والنبي. وعليكم السلام.
Matatakul.
انا اقول
Ben senin ananla nasıl konuşuyorsun şerefsize bak. İngiliz var mı İngiliz? Turkish, English.
No, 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 no,
عربي عربي. Arabic. Arabic.
I am not Arabic.
No, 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 no.
No, no, okay. Evet, no, no, evet, hayır, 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 hayır. Okay, sakin.
على دينك.
I am speak only Turkish. I am şükür ya, çok şükür.
انت تركي.
Yes, Allah'a şükür.
Tamam. اي والله، الله ربنا محمد نبينا.
Eyvallah sana da you too, you too, sen bir adamsın. I love you too, I love you dear too. Hepinizi too. Eyvallah, I am exit. I am çıkıyorum. I am close. Bye bye, görüşürük.
اي والله.
Yes, very good, very good.
Yes, my skins very good, yes.
Yes.
Ya daha sen diğer skinleri görsen de neyse. Yes, teşekkür ederim, thank you.
هو ده عزيزي شعبية شعبية.
He, ben de sana şabiye bir dakika. Al sana da şabiye bir dakika.
ايه.
Bir dakika.
ايه بتاعت امك.
يقول لك دقيقة عزيز.
Repeat after me. One minute mean bir dakika.
يعني انت çok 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 iyisin ما اعرف ما أدري شنو المهم.
Thank you. You too so çok iyisin. Çok iyisin you too.
اي çok iyisin.
Ready? Yes, ready, ready. I am ready. Go go.
ها I don't speak Turkey English. Don't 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 don't.
He he, ben de I don't know Arabic yani. Aynı şey, aynı şey yani.
اي والله نفس الشيء يعني.
Eyvallah eyvallah ama but I love you too yani.
Yani.
İyi adamlarsınız, kötü adamlar değilsiniz yani. Ben onu söyleyeyim size en başta.
Hayatım sen neredesin?
Hayatım ben buradayım. Sen neredesin? Oğlum o Azerbaycan.
Vallahi ben Kerkük ya.
Yo, no, no. This language is Azerbaycan. No Turkish. Ama aynı şey. We are brothers for to Azerbaycan. Azerbaycan is we brothers yani. Kardeşik biz Azerbaycan'la.
Azerbaycan.
Yes, Azerbaycan.
Vallahi.
اي والله good.
قرآن حقك مع عباس.
Evet, ondan.
عباس بالسالفة.
Yes.
Hayatım sen indi Azerbaycan yanında.
What?
Yes, I am, yani I am de bir bakıma Azerbaycanlıyım.
خالف اليوم عزيزي ذا كلاش فيه.
I am 50-50 Azerbaycan, 50-50 Türkiye yani aynı şey.
أقول لك بس قل لي انت تركي لو إيراني هسه فهمني.
تركي تركي من اذربيجان.
Kardeşim ben sen you çok fast konuşuyorsun. You fast talking man. Relax, relax, sakin ol. Arkadaşlar şimdi Araplarla oynuyoruz ama ben bunlara birazdan selamünaleyküm selamünaleyküm diyerek troll yapacağım. Çok iyi çocuklarmış ama videoya giriş bile yapamadım. Neyse devam. Abdullah buyur.
Sen iyisin hayatım.
Yes, I am iyiyim hayatım. Sen iyisin?
والله الحمد لله.
Elhamdülillah. Allah iyilik versin. Yes, selamünaleyküm.
عليكم السلام ورحمة الله.
السلام عليكم.
Evet, aleykümselam, aleykümselam.
السلام عليكم.
Good good good.
السلام.
4x, 5x, 8x, X scope var mı X?
ها عزيز.
چمبك چمبك بس bir dakika ver hayatım.
ها
He hayatım, hayatım. I love you hayatım.
لا تمزقون علي، ما يصير عيب.
Ben cımbıl bilmiyorum.
يلا إيش نحكي؟
اي هسه يطلع.
One minute, one minute, one minute. I go to translate. One minute Arabic. Bekle bak. Yes, one minute oğlum, one minute. Bir dakika bekle la. Ya sizde niye İngilizce yok ya? İngilizce bir ana dildir ya. English is global language. Why you don't know English?
يا hayatım.
اي يا أخي شو احكي لك يا عزيزي؟
Hayatım, I am okay.
أقول لك تركماني.
I am relax. I am relax. No problem.
hayatım ben Türkiye Türkiye.
Yok hayatım, sen no Türkiye, sen Arabik. I am Türkiye hayatım.
عربي. Ben Türkiye İstanbul yanında.
Yok Gaziantep olmaz öyle. No İstanbul.
İstanbul oturam. محمد محمد.
No, no İstanbul, no İstanbul. Ale. Listen to me. No İstanbul. Yes Gaziantep, okay?
Hayatım ben İstanbul oturam.
Hayatım ananı.
محمد محمد.
نمبر.
So thank you. Sen biraz you are the man. You are my man. Teşekkür ederim. Thank you.
Ne
Ne konuşuyorsunuz oğlum? Tek tek konuşun la, zaten anlamıyorum. Ben de Türkçe konuşunca siz de böyle mal gibi kalıyorsunuz.
لا تغلط لا تغلط لا تغلط.
Öyle bir şey yok. Hiç anlamıyorlardı o zaman. Abdullah buyur.
ها حبيبي.
وديدو مراد على مدار سلام يلا.
Yeah, Polat Alemdar. I am Polat Alemdar'ın yan çarı. Yani I am Polat Alemdar'ın kuzeni.
<laughs>
Yes yes ondan. Yavşak.
بس bir dakika hayatım.
ما آه
Sen bekle la, sen kaç yaşındasın? Hayatım.
Hayatım.
Kam Eumurik.
بس bir dakika burada nas var.
Neyi var? Ya sen biliyorsun ha Türkçe. You şey biliyorsun ha sen. You know the Turkish ha şerefsiz. Selam aleyküm.
Ne hayatım? Aleyküm selam.
حبيبي سلام.
السلام عليكم.
Aleyküm selam hayatım.
السلام عليكم.
Aleyküm selam hayatım. Selam aleyküm.
السلام عليكم. يا اسكت.
He aleyküm selam rahmetullah. Aleyküm selam.
السلام عليكم.
Selam aleyküm.
Yeah, he's dead, he's dead. I am pro man, relax. My name is Relax. Polat Alemdar'ın yan çarı. Sakin.
Ha hayatım.
How old are you oğlum? Lan kaç? How old are you? How old are you?
ايش قد عمرك يقول لك ايش قد عمرك؟
Lan English, English biraz lan birazcık English, bunu okulda öğretiyorlar ya.
قد عمرك يا الخايس؟
English lan, how old are you lan?
انت صديقي، انت صديقي.
Kaç yaşındasın? Kema Amurik lan.
هذا خلينا واحد راح الخطيز.
Aleykümselam, aleykümselam. Selam aleyküm.
انت صديقي. السلام عليكم.
Aleykümselam, selam aleyküm.
يا حرام ما شاء الله.
لا لا فنش، هو فنش هذا.
Hayatım.
لك هو بالسيارة وقع.
هو بالسيارة وقف.
حياتم ثانيته حياتم.
عاد يمشي بالسيارة.
Ben netti? Ben I am pro, sen sakin ol. I am Polat Alemdar oğlum, söylemedim mi daha az önce? Hayatım, hayatım selam aleyküm.
ها حياتم.
عليكم السلام. وأنا رجعت لله شنو السلام عليكم؟
Hayatım siz oynadığınız oyuna sokayım ya.
رجعني لله أبو عزيز.
Hepsini ben mi vurayım, biraz da siz vurun ya.
No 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 all
Hey you dead. Okay, okay, okay. My hayatım is not dead. Şu gerizekalıya da hayatım diyorum ya.
والله ليش خليتهم يقتلونه عود انت؟ هذا زربه زربه ولا قائد قائد يا مواد يم النفق.
بس انمي
Go go lan, go zone, go zone.
يم shelter يم shelter. راح تموت، عالج دمك. ميثاق عالج.
اضرب الحاصل اضربه.
Selam aleyküm.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
اسكت اسكت اسكت.
Çocuklar o kadar Müslüman ki her selamun aleyküm dediğimde selamımı alıyorlar. Çok iyi çocuklar.
لا لا والله
Hayatım gel gel.
سلام ديدن سلام ديدن سلام.
Ben zona gittim oğlum mal. Adam geliyor. They guy coming coming behind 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 behind.
بس
مدمجين فوق.
Go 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 go. Go hayatım.
واحد بالكشك بالكشك.
Nice hayatım. Sen adamsın hayatım, go.
واحد عالج خالد عالج خالد عالج خالد. واحد يعالج خالد.
وين خالد؟ وين الله؟
Go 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 help go help.
خالد بس دقيقة دقيقة، خالد خالد
I am going hayatım. Ben kaçtım.
خالد خالد بس دقيقة، لا تتحرك خالد.
Misak.
ها حياتم.
Ne yapıyorsun hayatım? Selamünaleyküm.
يقول لك please on level
بس حياتم، ليش نفتحنا؟ السلام عليكم.
Ya selamünaleyküm oğlum,
بس
ميثاق كم واحد
Allah'ın
bir دقيقة
شايل؟
selamı.
bir دقيقة.
Kam
يلا خالد خالد
ميثاق شايلهم كلهم.
Salih kam Salih kamsana lan. Salih.
بس bir دقيقة. خالد قال ده خالد
Halip Salih hangisi?
No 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 خالد خالد خالد.
خالد خالد.
He Halip. Okey okey okey. Nerede bunlar amına?
Hiçbir şey anlamadım.
عم صالح ابن الوليد.
السلام عليكم.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
اقف اقف، انا ابو تلح، انا ابو تلح، انا لحين انا ابو تلح.
Ya benzin benzin.
No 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 no.
ما عندنا ما عندنا.
Oğlum benzin. Benzin yok, benzin yok. Benzin bitti. Benzin mafiş mafiş bitti oğlum.
Bitti bitti.
He he bitti.
Dur dur burada dur.
Durdum durdum orada.
محطة محطة هنا.
No no no.
قارده حياتم قا قا.
Geliyorum hayatım, geliyorum geliyorum senin amına de hayatım diyor sabahtan beri şerefsizin çocuğu.
محمد محمد.
Yes Misak yes.
منطق.
نشكل وير.
Ne?
نشكل والله نسيت.
Selam aleyküm.
نسيت والنبي. وعليكم السلام.
Enemies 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 lan Misak enemies.
ناس على الجبل يقول لك، ناس على الجبل يقول لك.
حياتم ها.
Enemies.
ناس على الجبل.
Gerizekalı enemies diyorum hayatım diyor. Enemies is here oğlum. Ha he gördün mü? Come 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 come.
محمد محمد قا قا محمد.
والله صار منك.
محمد.
Oha hack hack he's hack. Boku yedik.
قا حياتم قا.
Hayatım he's hack he's hack coming coming.
تا قال سيارة.
Oğlum. He's hack man. He's hack. Hile bunlar hile hacking hacking. O kadar bekle de hile gelsin ya. Ya gerçekten artık ben küfür etmiyorum ama gerçekten küfür ettirdiler. Hayatım. Lobby lobby. Lobby gel lobby lobby. Selam aleyküm.
عليكم السلام. انت وين لقيت هالكلاوات عزيز؟
Anlamıyorum ki. Anlamıyorum ki Aziz.
الله الله
محمد.
Yes Misak söyle buyur.
Sen ne şibeleyetu?
Ne?
اذكر خرا دفرة جنبك.
One minute.
لا ما يحكي عربي ما اتفرج.
Hayatım.
جنبك بس قل لي منين، بس قل لي منين جبته جنبك.
Hayatım.
ها حياتي.
Matatakul.
انا اقول
ما تقول.
Ben senin ananla nasıl konuşuyorsun şerefsize bak.
يقول لك go to the lobby.
Yeah işte. Guys onlar hileydi bak. One minute.
يقول لك bye bye سلام سلام تشاو تشاو.
Lakat.
تشاو.
Bak. Lakat huidiu. He he onlar işte lakatlar lakatlar onlar işte oğlum.
لا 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 again again.
Oğlum onlar hileydi işte onu diyorum.
وين لقيت الكلاوات عزيز؟
He Aziz onlar hileydi işte.
محمد.
He söyle efendim buyur la. He Misak.
Sen ne عمل var?
Benim neyime ney bir daha de.
Ha?
What?
انت جنبك دفرة راح ملدينك.
Selam aleyküm.
راح اقصيك. عليك.
Aa, bana ne?
Takımdan attı lan. Oo, şu an çok üzüldüm. O kadar muhabbet ettik şerefsiz. O kadar sohbet ettik, o kadar muhabbet ettik, o kadar oyun oynadık lan. Aga be. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Valla ben anlamadım ne oldu ne bitti onu da bilmiyorum ama ufaktan tefekten bir şeyler oldu. Hayırlısı. Umarım izlerken beğenirsiniz, eğlenirsiniz. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.